Sırada bu e, tasarımını yaptığımız butonların, edit text'lerin, artık text view'lerin, edit text yok gerçi de, text view'lerin e, I D'lerini vermedi. Şimdi tek tek onlara I D vereceğim. Bunun adı plus olsun. Refactor edelim. Bununki aynı şekil minus olsun. Bununki settings olsun. Tamam. Ee, bunun ismi value olsun. Çünkü buraya da bir şeyler yazdıracağız. Tamam. Bununkiler ayarlandı. Şimdi buna geleceğim. Şunu bir kaldıralım. Şunu da kapatalım. Bunun adı back olsun. Bunun adı upper limit olsun. Bunun adı, gerçi upper limit olmaz. Bunun adı lower limit olsun. Lower limit olsun. Edit text'in adını verdim. Şuraya geldim. Down'un D'si minus olsun. D minus. Bununki kısa olsun, yine aynı D plus. Bununki D V I P. Şu V'yi büyük yapalım. Bununki D sound, yazamadım. D sound. Aynı şekil buraya geldim. Bununki upper, gerçi küçük harfle yapalım. Upper limit, üst limit olarak lower, upper. Okay. Şimdi e, bununki de U minus olsun. Diğerlerini büyük yapmadım. O biraz sorun olabilir. Bununki U plus olsun.
Bununki U V I P olsun. Yani upper şeklinde. Bununki de U sound olsun. Tamam. Genel text I D'lerini verdim. Şimdi tek tek sınıflara gidip bu, bu butonlarımı e, projeme tanıtmam gerekiyor. Öncelikle main activity'ye gidiyorum. Benim main'imde neler vardı? Gerçi main activity değil, main sayaca gidiyorum. Sonra main sayaç kısmına geliyorum. Burada benim bir tane text view, e, aynen bir tane text view'im, iki, üç tane de butonum var. Şimdi hemen gidiyorum. Şunları bir yan yana getireyim. Karışıklık olmasın. Şurada kalsın bu. Ee, setup main ve main sayaç. Şunu da şuraya koydum mu? Tamam. Şimdi geldim buraya. Benim burada butonlarımı tanımlamam gerekiyor. Önce butonlarımı tanımlıyorum. Buton de neyim vardı? Artı, eksi, buton, plus, minus ve settings olsun. Butonu tabii ki tanımadığı için üstüne gelip Alt Enter yaparsak buton sınıfını import etmiş olacak. Şurada göründüğü üzere. Daha sonrasında bir tane value adında text view'im vardı. Text view neydi? Value olsun. Aynı şey olsun yine. Şöyle. Value. Text view'i de tanımıyor. Tekrar aynı şekilde üstüne gittim. Alt Enter yaptım ve göründüğü üzere üste eklemiş oldu. Şimdi buraya gelip bunların e, yani daha doğrusu ben değişkenlerimi tanımladım. Şimdi bu değişkenlerin hangi butonlardan veya hangi text view'den veri alacağını tanımlayacağım. <clears throat> Öncelikle plus'tan başlıyorum. Plus eşittir. Açtım kapadım parantezimi. Buton tamamladı zaten göründüğü üzere. Plus. Bakalım. Şöyle bir gidelim. Plus plus şeklinde tanımlamadık mı? Plus şeklinde tanımladık. Ee, nerede? Şuradaydı. Geri gittim. Normal aslında. Birazdan düzelir muhtemelen. Minus. Ee, bir yandan editörüm çalışıyor mu diye bakıyorum da editörüm de çalışmıyor. Sıkıntı yok o yüzden. Ee, emülatörüm, editörüm değil. Minus eşittir. Yine aç kapa parantez, buton, find view by I D ve minus.
Daha sonra settings için yine aynı şekil settings ama text view değil. Bunda butondu. Şöyle tekrar aç kapa. Buton. Find view by I D settings. Tekrar bir kontrol edeceğim. Belki gözümden kaçmıştır diyorum. Bunu daha yapmadım. Şöyle geliyorum. Minus, plus ve settings. Minus, plus ve settings. Sonra geldim. Ne kaldı? Bir tek value kaldı. Value eşittir button değil tabii ki. Bir tek bunu tamamladı. Bunu da yanlış tamamladı. Text view diyorum. Şimdi şöyle bir çalıştırmayı deneyeceğim. Düzeltmek için gerekiyor genelde, bakın. Sanırım. Geldi. iki saniye gözüktü ve ana ekranımı geçtim. Fark ettiyseniz. Okey. Çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Şunu da kapatayım. Şimdi aynı şekilde gidip setup'ınkini, ay kapattım. Şuradan açabilirim. Setup mini. Setup'ınkini tanımlayacağım ve daha sonra kodlarıma geçeceğim. Şimdi setup'a gidiyorum. <clears throat> Neler var? Önce bir edit text'im var. Butonlarım var. İki tane edit text'im var. Gideyim iki tane edit text'imi tanımlayayım. Edit, edit text girdim. Upper limit ve lower limit limit'ti. Birine up limit diyorum. Birine low limit. Kısa olsunlar ama yazamadım. Low limit. Tamam. Şimdi butonlarım vardı. Buton. Yine alt enter yapıyorum. Buton. Bir up minus'ımız vardı. O minus virgül U plus virgül D minus ve D plus gözüktüğü gibi. Dört tane buton vardı. bir, iki, üç, dört. Bir de ana sayfam için back butonu var. Şurada, buradayız.
Bir tane de back butonu var. Virgül back yazacağım. Daha sonrasında aynı şekilde gelip şuraya checkbox'larımı da tanımlamam gerekiyor. Checkbox eşittir, daha doğrusu boşluk, yani değişkenini tanımlayacağım için U vib, U sound, D vib yani down vib ve D sound. Şimdi aynı şekilde buraya gelip hangi butonun ya da hangi checkbox'ın nereden veri alacağını yazıyorum. Diyorum ki up limit eşittir edit text r nokta küçük r oldu, r nokta id nokta up limit, ama up limit değil o tabii ki, upper limit. Daha sonra aşağı geliyorum. Up limit'te e, low limit, low limit. Bunun başının büyük harfli olması başımızı ağrıtır, ağrıtmasın. Şunu gidip küçük harf yapalım. Low limit. Hatta varsa öyle yaptığım yanlışlıkla düzelteyim. Low limit eşittir diyorum. Yine aynı edit text find view by I D r nokta low limit'ti ama değil, lower limit. Keşke enter'a basınca böyle yapmasan. Daha sonrasında butonlara geliyorum. Buton şeklinde değil tabii ki artık. U minus eşittir buton buton um, find view by I D r nokta my setup'tayız değil mi? U minus. Şöyle geldim geri, noktalı virgül. Aynı şekilde U plus eşittir buton r nokta U plus. İndim aşağı, bakalım yukarıda ne kalmış. D minus, D minus, D minus.
Şöyle indim. D plus D, şöyle plus'ı bulalım buradan. D plus. Back. Back eşittir buton R nokta I D nokta back. Back. Tamam, daha sonra checkbox'larım için U V I P eşittir eşittir aç kapı parantez checkbox find view by I D R nokta e, bu U'ydu değil mi? U V I P U V I P U yani up V I P vardı. Bir de up sound vardı. U sound eşittir. Yine aynı checkbox küçük harfle yazdığım için çıkmıyor. Find view by I D R nokta U sound. Şimdi aynısının D'lerini yapacağım. Şöyle yapmak istemiyorum. Kopyala yapıştır yapacağım. U şunu kapatalım. D V I P aşağı geldim. D şöyle küçük D sound şöyle D. Daha sonra şuraya geldim ve D V I P şeklinde butonlarımı programıma tanıtmış oldum.